Farmakoloji doçentiyim. Central Asia Medical Üniversitesi'nde Türkiye koordinatörlüğü yapıyorum. Aynı zamanda orada farmakolojik ilaç çalışmaları da yapıyorum. Ama bizim yaptığımız ilaç çalışmalar tamamen bitkisel ilaçlar. Kimyasal hiçbir şekilde ilaç üzerine çalışma yapmıyoruz. Her zaman için şu sloganla hareket ediyoruz. Yiyemediğiniz bir şeyi vücudunuza sürmeyin ya da yüzünüze sürmeyin diyoruz. Bizim var olan bitkisel ilaçlarımızın hepsi yenilebilecek kadar doğal. Mesela bir saç serumumuz var. Yani normal şartlar altında içilebilecek kadar doğal olmasına rağmen 15-20 gün gibi kısa bir sürede bunun etkisini rahat bir şekilde görebiliyor danışanlar. Saç köklerini besliyor, bebe tüylerini saça dönüştürüyor. Aynı zamanda saç kökleri sağlam, saç derisinde gözükmeyen saç köklerinde ne yapıyor? Tekrardan saç haline dönüştürüyor. Ve bunu yaklaşık olarak 15-20 gün gibi bir sürede yapabiliyor. Aynı zamanda leke serumumuz var. Leke serumumuz da yine içilebilecek kadar doğal bir leke serumu. Bu da yaklaşık olarak 10-15 günlük bir süre zarfında ciltte gözle görülür şekilde lekeleri azaltıyor. Aynı zamanda elimde tuttuğum leke serumu da hem leke serumu hem de insanlar bunu diyet için içiyorlar da. Tamamen doğal, %100 doğal, herhangi bir yan etkisi yoktur. Türkiye'de sadece Doktor Nu markasıyla olacak. İnsanlar bunu hem diyet yaparken içebilecekler hem de yüzlerine sürebilecekler. O kadar ki hani hem vücuda faydası var hem cilde faydası var. Bir portakalın yaklaşık olarak 12 katı C vitamini içeriyor. İçerisinde A, C, E, K, B1 ve B12 vitaminleri var. B12 vitamini vücuda hem enerji verir hem de hafızayı güçlendirir. Düşünsenize, bir serum düşünün. Hem hafızanızı güçlendiriyor hem cildinize sürüyorsun. Yani bence bu büyük bir mucize. Ve iddia ediyoruz, Doktor Nu'dan başka, Nu Klinik'ten başka hiçbir yerde bulamayacaklar bunu. Danışanlar bunu direkt de ciltlerine uygulayabilirler. Aynı zamanda herhangi istedikleri bir krem, yani evlerinde sürekli kullandıkları bir krem varsa onun içine katıp da uygulayabilirler. Eğer diyet için ya da hafıza için ya da enerji için kullanmak istiyorlarsa sabahları bir bardak suyun içerisine yaklaşık olarak 10-15 damla damlatıp, yani yaklaşık olarak 1-1,5 milim damlatıp onu da o şekilde içebilirler. Daha çok Asya tıbbı ve Çin tıbbından esinlendik. Çünkü hani geçmişten bugüne gelince dünyada en çok rağbet gören, en çok ilgi gören Asya tıbbı ve Çin tıbbı oldu. Asya'da yaşayan insanların ciltlerine ve enerjilerine baktığımızda gerçekten bu ciltleri ve enerjileri mükemmeldi. Hatta Koreliler ciltleriyle meşhurlar. Biz de dedik ki hani Asya tıbbını, Asya kozmetiğini Türkiye'ye getirelim ama en doğal haliyle getirelim. Tamamen doğal bitki özlerinden yaptığımız ilaçlar ve biz bitki özlerimizi ya da yağlarımızı Özbekistan ve Rusya'da bulunan Bitki Özütleme Enstitüsü'nden alıyoruz. Yani tamamen %100 doğal ve dünyada sadece 3 tane bitki özütleme enstitüsü var. Bir tanesi Amerika'da, bir tanesi Rusya'da, diğeri Özbekistan'da. 3 bitki özütleme enstitüsünden iki tanesinden biz bitki özütü alıyoruz ya da bitkisel yağlar alıyoruz. Piyasada satılan yağların büyük bir kısmı Avrupa malı da denilse aslında Özbekistan ya da Rusya'dan alınıyor. Biz direkt işi kaynağından alıyoruz, üniversiteden alıyoruz. Üniversite analizlerini yapıyor. Analizi yapılmış bir şekilde bizim elimize geçiyor. Şunun garantisini verebiliyoruz danışanlarımıza. Diyoruz ki tamamen %100 saf ve birinci kalite. Bu zayıflama çaylarının, gıda takviyelerinin büyük bir çoğunluğu vücuda zarar veriyor. En iyi ihtimalde kalıcı hasarlar bırakıyor. Bunun yanında ölüme sebebiyet verebiliyor, ağır böbrek yetmezliğine sebebiyet verebiliyor. Biz bunları göz önünde bulundurarak tamamen doğal, vücuda zararı olmayan, hatta bunun yanında vücudu düzenleyen ve faydası olan doğal kozmetik ürünlerimizi ürettik ve zayıflama çaylarımızı, gıda takviyelerimizi ürettik. Biz bunu yaklaşık olarak 10-15 yıllık bir emek olarak ortaya çıkardık. Bunu tüm danışanlarımıza ve halkımıza sunmak istiyoruz, göstermek istiyoruz. Herkesi Nu Güzellik ve Zayıflama Merkezi'ne bekliyoruz.